Ses iyi mi? Tamam, ses iyiymiş. Bakisel Azerbaycan'dan söyledi. Zeynep hoş geldin. Şimdi geliyormuş. Öyle diyorlar. Şimdi geliyor mu gelmiyor mu? Biriniz yazın. Bak Baksel yazdı geliyor diye. Bir kişi daha yazsın. Ha iyi tamam. İyi diye ses geldi. Tamam başladık. Diyor ki boşluğa hangi ifade gelmesi lazım? 3. sınıf 1. ünite. Tamam mı? Tatlı kardeşler sen de hoş geldin. 3. sınıf 1. ünite. Benim adım Selin. Efe Turan şu anda dersi bırakıp seni mod mu yapayım? Ne yapacaksın bunu? Sen bana ders dışında yazacaksın. Benim adım Selin. Ne yapıyorsun? Merhaba. Merhaba diyeceksin. Evet doğru. B şıkkı. 2. Yanlış olanı arıyoruz. Yanlışı buluyoruz. Hadi bakalım. Yanlışı buluyoruz. Yanlışı buluyoruz çocuklar. 16, 14, 12. Evet, yanlışı buluyoruz. Alihan Karaca 2C yazacaksın Alihan. C değil. 16 doğru. 16, 14, 2C doğru. C 12 olması lazım. Aslında 12. 20 yazmış. Peki 20 ne demek? Teşekkürler. Efe, Zerenay, Alihan Tatlı Kardeşler, Bence TB, Ömer Salih, sağ ol. Saadettin Aslan, Talha Doğan, Zerenay. 20 yerine ne olsaydı doğru olurdu? 20 tamam. Bir de 12'nin İngilizcesini yazın bakalım. 12'nin İngilizcesi.
12'nin İngilizcesi. Onu bekliyorum. Evet sevgili öğrenciler. 12'nin İngilizcesi. 12. Bence TB. Bravo. Buyurun cevabınız soru 3. Hello kids. I'm number. Merhaba çocuklar. Ben şeyim. Ben rakam, numara. Ben 12 numarayım. 15 numarayım. 11 numarayım. Kahoot değil bu Zerenay. Görmüyor musun? Test çözüyoruz. Ben WhatsApp'tan yazıyorum Zerenay. Yani Zerenay, WhatsApp'tan yazdığım şeyi sorma bir tanesi. 3. Ben 17 numarayım. 17 numara yani Alihan Karaca, Baksel, Tatlı Kardeşler. 17. 18, 18 demek. 19, 19 demek. Ve 17, 17 demek. Devam. Verilen resme göre boşluğa hangi seçenek gelmelidir? There are. Var demek. Vallahi Efe ben de 11 sandım. Var demek. Ne var? Kuş var. Kaç tane? 3, 6, 9, 10, 11 tane kuş var. 11.
Yayında mısın?
11 tane kuş var. Yayındayım Hakan.
Girebilir
Gel Hakan, ne olacak sanki? Kuş var. Alihan Karaca, Efe Turan, Talha Doğan, Bence TB, Baksel. Evet, cevabımız 11, 11, Bursa, Saadettin. Soru 15, pardon, soru 5. 13, 14, 15. Tatlı kardeşler, 11 yazım hatası var. Onu düzeltelim. 13, 14, 15. Hadi bakalım gelsin. 13, 14, 15. Evet sevgili öğrenciler. 5A diyorsunuz. 14 diyorsunuz. O da Alihan. Bence TB, Talha, Efe. Efe cevap yazmamışsın. Ebrar 14. Efe şimdi yazdı cevabını. Saadettin. Ömer Mete hoş geldin. Çok güzel. Tatlı kardeşler 14. Levent Yoğurt. Merhaba, hoş geldin. Ve A şıkkı doğru cevap. 14, 13, 14, 15. Soru 16. Elif. Adını hecele demesi lazım. Adını nasıl hecelersin demesi lazım. E, L, I, F demiş. Adını hecelemek. 6. Evet, ilk önce Zerenay yazdı. Alihan yazdı. Bence TB yazdı. Spell your name. Adını hecele. Ömer Mete hoş geldin dersime. Dün de gelmiştin. Zerenay, Elif, E, I, L, I, F. Ebrar Sezer, Talha Doğan. Teşekkür ederim. Çok güzel. Take care ne demek? Altının C'sinde. Take care. Take care. Evet, take care ne demek? Altının C'si.
Altının C'si take care. Ne demek? Arada mesaj yazanlar var. Ben gelemedim falan diye. Yazmanıza gerek yok. Yani yazmanıza ne gerek var? Evet, take care. Kendine dikkat et, iyi bak. Evet, pasta demek değil. Take care. Kendine iyi bak. Dikkat et. Soru 7. How old are you? How old are you? Zerenay sen pırlantasın. Zerenay yarın dersimiz var biliyorsun. Evet. How old are you? Kaç? How old? 7A. Kaç? 7A. 7C. 7C. A. Kaç yaşındasın diyor Alihan. Aşk olsun sana. Ebrar aşk olsun. Cevabımız bence TB. Ömer. Saadettin. Müzeyyen Yüksel maalesef. Zerenay maalesef. 7A değil. C. Alihan. Ömer Mete ne oldu Hakan? Derse girdin reklam mı çıktı? Bir şey olmaz. Alihan Karaca 7C. Kaç yaşındasın? 11 yaşındayım. C. Ya. Ömer Mete sağ ol. Kaç kaç daha kaç eder? Evet, güzel bir soru. Matematik. Artı varsa öbür tarafa eksi olarak atıyorsun onu. 18'den 5'i çıkartıyorsun. Benim dersime mi geldin? Hı?
Ali kapandı.
Yani 18'den 5'i çıkartıyorsun.
Evet.
Hakan sen de cevap yazabilirsin. 18'den 5'i çıkartıyorsun. Evet sevgili öğrenciler.
Evet amca.
Tamam, bir şey olmaz. 18'den 5'i çıkartıyorsun. Bir şey olmaz. Cevabımız 13 olur Türkçesi. O da B şıkkı. Alihan, Ebrar, Bence TB, Ömer Selim. Çocuklar akrabalarınıza, kuzenlerinize, komşularınıza, sınıf arkadaşlarınıza, mahalle, bina, kuzen, eski okul, ne bileyim akrabaların Bursa'daki, Almanya'daki herkesi çağırabilirsin. Haber verebilirsin. WhatsApp grubumuz var. Oraya girebilirler. Evet Alihan farkındayım. 9. Ben. I'm number 12. Ben kimim? Ceylin. Ya Zerenay bilirsin. Ceylin, Bence TB, Alihan, Ömer. Aa bak Efe Turan hep parmağın kayıyor diyorsun. 12 numara Levent, Ceylin, Efe, Ebrar, Zerenay, Saadettin. 12 numara. 12, 12. Cevap Bursa. Soru 10. Kendine iyi bak Suzan. Görüşürüz. İyi günler. Kendine iyi bak Suzan.
Evet sevgili öğrenciler. Evet 10 numara bence TB A, Alihan A, Efe A. Zerenay nereye gidiyorsun kızım? 3. sınıfın 1. ünitesi tam sana göre. Hatice Çimen hoş geldin. Evet Hakan, benim oğlum Hakan Paşa oğlum.
Ya ben
Efe Turan, Saadettin Zerenay efendim.
çok erkenden yazıyorum. İlk cevaplarından alıyorum ama olmuyor.
Bir şey olmaz. Ebrar. Ömer Mete sen kendi dersine gelirsin canım benim. Kendine iyi bak görüşürüz diyorsun. Olur olur Ömer Mete olur. Kendine iyi bak görüşürüz. İyi günler diyorsun. Ve o da goodbye. Zerenay 2. sınıf değilsin. Sen 3. sınıf değil misin kızım benim? 3'sün ya aşk olsun. Benim bildiğim sen 3'sün. Nerede 2'sin sen? Evet sevgili öğrenciler. Goodbye diyor. Soru 11. Zerenay sen 3. sınıfsın. Nerede 2'sin ya? Ben 3 biliyorum seni.
Baksana.
Evet. Evet. Soru 11. Efendim Hakan?
Ne?
Yazdın mı?
İlk ben yazdım.
Tamam. Yaz. Soru 11. Diyor ki 20 eksi 17. 20 eksi 17. Hatice Çimen. Sınıf arkadaşlarına gönderebilirsin grup linkini, tamam mı bir tanesi?
11'i bilmiyorum.
WhatsApp'ında varsındır muhtemelen. Oradan gönder linki. 20 eksi 17. Yani 20 eksi, tamam, 20 eksi 17. 20 eksi 17.
A mı bu?
Ha, eksi değilmiş. 20.
A.
3 eksiltmiş. 17. 3 daha eksiltmiş.
A.
Evet Hakan. 14. 3 daha eksiltmiş. Evet. O da 11 eder. A şıkkı doğru. Bence TB, Talha, Saadettin. Saadettin maalesef. Efe ve Hakan doğru cevapları veren sevgili minnak pıtırcık öğrencilerimiz. 12. sorudayım. Evet Ebrar, doğru cevabın. Sağ ol kızım benim. Ya Zerenay aşk olsun. Soru 12. İyiyim teşekkürler diyor. İyiyim teşekkürler. Ne sordu? 12. Nasılsın diye sordu. Değil mi Alihan? Alihan geçen gün beni geldi okulda ziyaret etti sağ olsun. Alihan, Efe, Levent, Saadettin.
Alihan kim?
Evet çok güzel şakaydı Zerenay. Bence TB, Ömer, Talha. Çok güzel cevaplarımız. Ceyhan, tabii. En sevdiğim öğrencinin adı film yıldızı. Tamam, tatlı kardeşler. Ama bak tatlı kardeşler. 12 A değil C. A kaç yaşındasın demek. Evet bir sonraki teste geçtim. 1. Kaç tane arı var sayalım. Arılar. Önce yukarıdakiler say. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 19, 20 tane arı var.
Alihan doğru.
Aynen.
20 tane arı var. Ben saydım sizin yerinize. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 20 arı var. Hadi bakalım. 13. Bence TB, Efe Turan, Ömer Salih, Ömer Selim, Levent, Alihan, Saadettin. Tamam, pırlantanın da Zen pırlantası sen. Zerenay Zen pırlanta. Efe, Talha, Hakan Özdağ. 20 yani A şıkkı doğru. Hakan da benim oğlum, paşa oğlum. 2. Diyor ki merhaba ben şu sayıyım. 18.
20 tane var ve A.
18. 18'im ben diyor. 18. Hakan hangisi 18? Parmakla göster. Oraya yazmasan da olur. 18. Bana parmağını gösterebilirsin A, B, C diye. Evet Hakan. Aferin paşa oğlum. Balı oğlum benim. Cevabımız Ceyhan tabii ki. Alihan, Hatice, Bence TB, Saadettin, Ebrar, Efe Turan, 2C. Çok güzel. Evet sevgili öğrenciler. Benim adım Yusuf. Merhaba dersin değil mi? Merhaba, benim adım Yusuf. Efe, tatlı kardeş, Talha Doğan, teşekkürler cevaplarınız için. Ömer. Ömer 14 yazma. Bu ikinci soruydu. Bu üçüncü soru mesela. Öyle gidelim. 3 bu. Hangisi olmaz? Olmazı arıyoruz. Aynen. Ebrar. Olmaz. Bursa. Ebrar sağ ol. Bence TB. Olmaz Bursa. Alihan olmayan Bursa. Saadettin Bursa. Çok sağ ol. 4. Ne olacak? Sıralamaya göre koyun bakayım. Levent teşekkürler. 11, 12, 13. Ömer aferin. Hatice çok güzel. 11, 12, 13. Damla bravo. Hiç Azerbaycan'dan öğrenci yazmadı sanki bu derste. İlginç. Alihan bravo.
Aa evet.
Evet. Bence TB, Ecrin Zeynep, İrem'de. Evet. Ömer, Levent. A olacak cevabımız.
Azerbaycan.
Dördüncü soru. 14 A. Çünkü 11, 12, 13. Bu soru 5. Emilia. Evet. Hecele diyecek. 5. Emilia. Adını hecele. Evet sevgili öğrenciler. Ha, Ömer Selin Salcıoğlu. Tamam, çok güzel. Yaxşısan ay kişi. Neynirsən? İzmir'de neynirsiz? Hava istedi, soyuldu.
Evet, şu anda Levent alakası yok. Azerbaycan Türkiye yarışması değil ki bu. Normal standart ders. Talha, Tatlı Kardeş, Ömer, Saadettin, Levent, Ecrin, Ebrar. Tatlı Kardeş. Böyle bir soru öbür testte de vardı. Pekiştirmek için yazar bir daha vermiş. 2, 3 daha 10 daha. 2, 3 daha 10 daha. Toplam ne olur? 10'u hesapla ve bul. 2, 3, 10. Yani toplamda 2, 3, 10 ne eder? Hesapla. O 6 6 6. soru C şıkkı olacak. Bence TB, Ecrin, İrem, Efe, Zerenay. Ali Ankaraca merhaba. Ecrin, aferin. C şıkkı 7. Sonra görüşürüz Cindy. Kendine iyi bak dersin. Görüşürüz, iyi günler dersin. Böyle bir şey demen lazım. Tamam mı? Böyle bir şey demen lazım ki kendine iyi bak, görüşürüz diyeceksin. Böyle böyle kendine iyi bak. Evet, cevabımız tabii ki Ceyhan. Kendine iyi bak, görüşürüz. Alihan Karaca söyledi ilk. İrem D söyledi. Aferin. Ebrar Sezar, Efe Turan, Zerenay 7 C. Görüşürüz. Evet, 17 değil. Bence C. Bence TB. 17 değil o. Levent, Efe, Talha, Ecrin, Tatlı Kardeş. C. 8. soru. Kaç yaşındasın diye soruyor. How old are you? How old are you? Bak, how are you değil. How are you, nasılsın? How old are you? Kaç yaşındasın? Tamam mı? Zerenay, konu dışı yazmasak, sadece burayla ilgili yazsak nasıl olur? Gelemez. Gelemez. Bakın gelemez diye soruyor. İrem, Ömer, Efe. Aferin. Gelemez. Kaç yaşındasın? Ben böyle iyiyim. Bende sorun yok. Bende sıkıntı yok. Bursa gelemez. 15 gelir. Ben 12 yaşındayım gelir. Geç kalmayın çocuklar. Bak, geç kalmayın. Efe, Levent, Ebrar, bence TB, Saadettin. Cevaplarınız sonra geldi. Daha erken görmelisiniz bu soruyu. Evet, 9. soru. Yanlışı arıyoruz. 12, 11, 17, 17, 15, 15 midir? 9. sorunun cevabı. 12. Efe, İrem, Alihan, Bence TB, Zerenay, Efe, Ömer. Evet, 11, 11, 12, 12 demek. Yani cevap A şıkkıydı.
Azerbaycan'dan.
10. 4 kere 4 çarpı bu. 4 kere 4 ne eder? 16 eder. Ramal hoş geldin. Наконец, один азербайджанец, азербайджанский парень пришел к нашему уроку.
Baba.
Ramal.
Seni kandırmak için.
Sen mi yaptın?
Evet.
Pislemek cinkaş. Evet sevgili öğrenciler. 4 kere 4 16. O da A şıkkı İrem, Efe, Alihan, Bence TB, Levent Efe, Ebrar, Saadettin, Ecrin. Soru 11. Merhaba ben Sude. Bu da benim arkadaşım falanca. Merhaba ben Sude. Bu da benim arkadaşım falanca dersin. Trendyol.com. Evet sevgili öğrenciler. Merhaba ben Sude. Bu da Hasan dersin. O da soru 11. Bence TB, Alihan, İrem, Saadettin. Cevabımız Bursa. Evet, Saadettin, Ömer Selin, Salcıoğlu. Evet sevgili öğrenciler. Trendyol.com.
Hemen dersine çıkıyorum.
Zen Pırlanta, Zerenay Kandil. Evet. Bu nedir? Yeşil olan şey kitap. Neyini sormuş?
Aa, yine Trendyol reklamı çıktı.
Neyini sormuş çocuklar? Neyini sormuş? Rengini sormuş. 12. Ceyhan, Efe, İrem. Önce İrem, sonra Efe, Alihan, Bence TB, Ömer, Ecrin. Evet sevgili öğrenciler. Levent Yiğit. Çok güzel. Çocuklar dersimiz burada bitti. Kendine iyi bak, sana seviyorum. Takip et, takipte kal. Ebrar, Saadettin, Zerenay. Allah'a emanet olun. Aferin size de. Görüşürüz, bay bay. Öbür dersim var yarım saat sonra. 4'lere.